Dövüş Sanatları Akademisi'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Çok sordunuz, merak ettiğiniz bu dalışları, girişleri, yere düşürüşleri nasıl pratikleştiririz? Nasıl daha hızlı rakibi yere alabiliriz? Onunla ilgili yapacağımız İngilizcesi drill, Türkçesi de herhalde hareket tekrarıdır bunun. Sürekli aynı hareketleri yaparak işte bir tekniği oturtmaya drill diyoruz biz. Şimdi e, genelde bunu double leg ve single leg için çalıştığımız bir tekniği göstereceğim. Rakibin bir bacağı önde. Single leg ile başladığımız zaman, şimdi arkadaşlar nasıl da hatırlarsınız tek bacak giriş, tek dalma. Kolumu uzatıyorum, dizimi koyuyorum ve arkadan ayağım geliyordu değil mi? Normal dalış pratiği buydu. Şimdi bu pratiği şu şekilde yapıyorsunuz. Rakip, tabii ki partneriniz de size yardımcı oluyor. Girdim, ayağa kalktım, diğer bacağını uzattı. Girdim, ayağa kalktım. Hareketten aslında birazcık çalarak, mükemmel haliyle yapmıyorsunuz. Hızlandırılmış haliyle yapıyorsunuz. Ama tabii ki bunu nasıl çalışıyorsunuz? Ee, kalp ritminizi kardiyovasküler olarak kendinizi yoracak şekilde sürekli bir, iki, bir, iki. Sonra eğer partnerle çalışıyorsanız o da aynısını yapıyor. Diğer bir girişimiz double leg. Bunu da çok soruyorsunuz. Bu da çok kullanılıyor. M M A'de, Jiu-Jitsu'da, güreşte çok kullanılan bir giriş tekniği. Yine aynı şekilde rakip bir, bir bacağı önde. Önde olan bacağının olduğu tarafa giriş yapıyorum. Sonra diğerini uzatıyor. Diğerine giriş yapıyorum. Bunu daha pratik hale getirmek istediğinizde şuradan kemerimi verir misin? At. Partnerim kemeri arkadan tutuyor. Bu bir lastik olabilir. Bana direnç veriyor ve ben öne doğru sürekli aynı girişi yapıyorum. Bir, iki, bir. Okay. Şu şekilde bir daha tut abi. Bir daha tut. Bu bir lastik olabilir. Lastik direnci burada çok daha kaliteli oluyor. Öne doğru bir, öne doğru iki, öne doğru bir. İşte bunu bir antrenmanınızın ortasına, sana söyleyeyim on beş tane burpee yaptım. Çektim ayağımı, çektim, on beş burpee bitirdim. Hemen partnerim bana yardımcı oldu. Partner yoksa bu lastik olabilir. Ee, internette şey satılıyor. Serum lastikleri. İşte onu iki kat, üç kat hale getirip belinize takıp öne doğru bir, iki şeklinde çalışabilirsiniz. Bir diğer tekniğimiz yine çift alma benzeri bir teknik. Ne yapıyordum? Rakibin beline giriş yapıyordum. Sonra arkasına yürüyordum. Bunda da yine çift alma metodu geçerli. Beline dalıp arkasına yürüyorsunuz. Sürekli aynı şeyi tekrar etmeniz gerekiyor. Nasıl mükemmelleştiririz diye soruyorsunuz. Sürekli tekrar abi, sürekli tekrar. Bloktan bir teknik göstermiştim. Kolunu uzatıyor. Çektiğim bir. Okay. Birazcık daha böyle çok kibar olma. Hani şey, kibar olmadan kastım. Yani ufacık da olsa bir direncini hissedeyim, tamam. Bunu aldım, çektim. Sonra diğer kol. Bunu aldım, çektim. Tekrar bunu koyuyorum. Bunu aldım, çektim. Sonra koltuk altı geçiş. El ensede. Tamam. Tuttum. Geçtim. Diğer kolu koydu. Tuttum. Geçtim. Diğer kolu. Tuttum. Geçtim. Diğer kolu. Neydi bunun mantığı? Enseyi sıkı tutuyorum. Rakibin eli omzumda. Dirseğinin altına vurup koltuk altına kafamı sokuyordum.
Geliyor. Hemen bana tabii ki. <coughs> Bunlar partnerli çalışmalar arkadaşlar. Partnerinizle beraber hızlı hızlı yapıyorsunuz. Ben yaptım sonra o yapıyor. Ben yaptım sonra o yapıyor gibi. Sonra aynı pozisyonu e, birbirinize direnç uygulayarak yapıyorsunuz. Mükemmelleşmeye başlıyor. E, başka bir teknik göstereceğim. Topuklara dalma. Ankle pick de deniyor. Önde olan bacağı genelde iri olan rakibe tercih ediyorum. Şöyle bir tık kayalım. Rakibin topuğuna elimi yere koyup zıplayarak çekiyorum. Hop. Çektiğim. Düşme. Gel bir daha. Düşme. Diğer ayağın yerde kalsın. <clears throat> Sürekli. Bir. Sürekli. İki. Sürekli. Üç. Sürekli. Dört. Sonra başka yapabileceğimiz aklıma gelen. Yani arkadaşlar olay şu. Genelde mesela bana soruyorsunuz, ben bunun için bir video çekeceğim. Bu sözüm söz hala aklımda. Nasıl e, güçlenebilirim diyorsunuz. Grappling kuvveti adı üstünde tutuş ve çekiş üzerine. Tutuş işte barfix olur, işte çekişler olur. Çekişlerin hepsi grappling sporları için yararlı. İtişlerin hepsi de vuruşlar için yararlı. Ama bu demek değil ki ben grappler'ım, itiş çalışmayacağım demek değil. Ben sadece daha çok çalışılan bölgeyi söylüyorum. Şimdi <coughs> ben bir grappler olduğum için sürekli rakibi çekeceğim. Sürekli çekeceğim. E ne yapmam lazım? Barfix çekmem lazım. İşte barbell row yapmam lazım. İşte ne bileyim dumbbell row yapmam lazım. İşte ne yapabilirsiniz? Göstereceğim. Hepsini göstereceğim. Bu söz zaten. Sadece uygun ve güzel bir alan yaratmaya çalışıyorum bunun için. Ee, kimononuzu veya havlunuzu veya bir halat, ufacık halatlar olabilir. Bunları tutup çekiş antrenmanlarınızı ona göre yapabilirsiniz. Barfix'i havlu atıp havluyla çekebilirsiniz. Yapabildiğiniz kadar. İlk başta bir, iki, üç çıkar, sonra beş, altı, yedi, sonrasında zaten katlanarak devam eder. Vücut ağırlığı antrenmanları genelde bu şekilde işler. Ee, şimdi videoyu başlığına bunu da ekleyeceğim. on temel yere düşürme tekniği diye. Teknik bir. Rakibe girdim, ayağını kaldırdım.
Düşüreceksin sandım.
Ha düştü o zaman. Niye atlıyorsun oğlum? Arkadaşlar kusura bakmayın, kendisi biraz kibar. Yunan çünkü. <laughs> Şu ayağını al, şu ayağını al.
Yunan'ın Yunan alakası yok.
Yunanlar böyle. Ya yüzsek daha mı?
Düşüreceksen düşür.
Ha Yunan demeyeyim mi?
Ha, Yunan, Yunan diyeceğine düşür.
Ha tamam, Yunan değil. <laughs> Sarışın renkli gözlü olunca öyle benzetme yapıyoruz. Öndeki bacağa giriş yapıyorum. Uzandım, kafamı yasladım, çektim. Tekrar uzandım, kafamı yasladım, çektim. Veya bacak öndeyse tuttum, hop, çektim. Şimdi şey yazmışlar. Orada diz vururum, yandan yumruk atarım, kafana delik açarım falan. Yanlış anlama. Bir havayı görürsün, bir de yeri görürsün arkadaşım. Burada iyi bir grappler bacağını tutarsa, getir bacağını. Zaten buraya alıp hmm, hmm, yapmayacak sana. Burada iyi bir grappler bacağını alırsa veya tekniğe hakim biri direkt enseye çıkacak. Düşme lan. Şu tekniği bir gerçek göstereyim ya.
<coughs> İnanmıyorlar sonra dirsek atarız falan diyorlar. Arkadaşlar buraya girdikten sonra işte şey söylemiş işte buradan yumruk atarım.
Dirsek atmak için.
Buradan dirsek atarım. Arkadaşlar belki denersiniz ama bir bacağınız bizde. Tamam mı? Bunu çekip burada hiç beklemeden topu ayırıp kaldırdım da hangi tekmeyi bana atabilirsin ki? Bir daha gösteriyorum. Bilenler, tecrübe edenler zaten bana hak verecek. Ama işte tecrübe etmeyen arkadaşlar tabii ki binlerce yorum geliyor. İşte kafasında yorum yapıyor. Adam işte bir videonun altında işte bir sürü yorum var. Adam diyor ki orada dirsek vururum. Arkadaşım buraya bu bacağı yakaladıktan sonra beklemiyoruz. Direkt yapacağımız işi yapıyoruz. Ayakta durmaya çalış. Çektim direkt toprağa indim. Durmuyorum ki zaten burada. Kaldırdım omzumun üstüne koydum. Bu adam bana bu adam bana nasıl yumruk atabilir abi? Bu adam tamam attığını varsayalım. Bir daha alayım. Çektim geldim. Şimdi yum, ilk denediği yumruk da zaten yere düşüreceğim onu ben. Kalmayacak, kafanı vurdum.
Yok ya.
<clears throat> Zaten daha bir sürü şey var yani. Bunları anlatmaya konuşmaya gerek yok. Olabilir mi? Olabilir. Yiyebilirsin. Yere de düşebilirsin. Zaten mücadele sporu bu demek. Şu demek değil yani aldım bacağı. Herif bana hiçbir tepki vermedi. Yere düşürdüm demek değil. Burada beklemiyorum. Neden üstüne basa basa anlattım bu durumu? Yorumlara cevap vermemek için çok direndim arkadaşlar. Aa, unuttum. Aklımda kalan bir şey var mı? Hızlı temel girişleri gösteriyordum. Sinirlendim, unuttum, görüyor musun? Evet. on temel girişten bahsediyorduk. Gel. Tek dalmayı gösterdim. Ayak çekmeyi gösterdim. Çift daldım. Gücünüz, kuvvetiniz yerinizdeyse şu an zaten lunge pozisyondayım. Hiç ağırlığın altında ezilmiyorum. Rakibin iki bacağına birden sarılıp hop havaya kaldırıyorum. Gücünüz, kuvvetiniz yerinizde değilse girdikten sonra ayağımı takıyorum ve rakibi yine yere düşürüyorum. Gösterdiğim üçüncü teknik. Dördüncü teknik yine rakibin beline girmek. İşte buralarda böyle mücadele ederken herif kafamı girip arkasına yürüyordum. Bir diğer teknik, buralarda böyle mücadele ederken bu tarafa alayım. Böyle sıkışmış bir pozisyondayken rakibin dirseğinin altına vuruyorum, kafamla buraya yürüyorum. Okey, sonra buradan sırtına, rakibin sırtına atlayabilirsiniz. Yine diğer bir grappling hareketi, rakibin eli omzumda çekip buraya alıyorum. Bunu patlayıcı ve hızlı yapıyorsunuz. Tuttum enseden, çektim bileği, kolu yakaladım. Buraya girer girmez adım atıp kolu aşağı basıyorsun abi. Buradan sonra istediğini yapabilirsin. İstediğini yapabilirsin. İlla size Wing Chun misal teknik mi göster? Aldım. Yapmam lazım. Gerçekçiliğine inanın. İnanmayan test edebilir. Şunu ver. Şunu ver. Şunu oğlum şunu. Aldım, çektim. Yakaladım. Bak, bak, bak. Kavganın üstünlüğü bizde. <clears throat> Sonra bir diğeri, rakibin bileğini tutup kolunu buradan çekip hop en sırtına yürüyebilirim. Sakin gösteriyorum. Olabildiğince mikrofonu düşürmek, kırmak istemiyorum o yüzden. Çektim, tuttum, yakaladım. Ensesine yürüdüm. Şey, sırtına yürüdüm, özür dilerim. Tuttum, çektim, sırtına yürüdüm.
Sonra ankle pick, rakibin ayak bileğine çektim, tuttum. on tane oldu mu ya? Bayağı oldu ama. Okay. Ah, yani teknik hızlandırma ile ilgili sorunuzu cevapladım bugün. Ah, yorucu ve böyle sert bir antrenmandan çıktım. Sürçülisan ettiysek affola. Ee, yine dediğim gibi kuvvet antrenmanı videosunu çekeceğim ve kanalda yayınlayacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.